Hülya'nın Terapi Dünyası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrar sizlerle birlikte olduğum için ben kendi adıma çok mutluyum. Bir önceki videomda sizlere şu şekilde göstermiştim. Şöyle görüntüyü güzel yapalım. Hem şapka hem de boyunluk olarak. Ben bunu Pinterest'te yabancı kanallarda gördüm. Bunun birçok versiyonu var. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben zırh örgü kullandım burada. Zırh örgüyü de daha önceki videolarımda çekmiştim. Eğer arzu ederseniz, bakmak isterseniz videomun altına linkini bırakacağım. İki parçadan oluşuyor. Zırh örgüyle ördüm. Bu koton bir iplik. Yağ yeşili. Buna ben bayılıyorum. Şimdi de şişim düştü olsun. Her şey spontane gelişiyor bizde. Çok mersi canım. Şimdi de şöyle tiftik, angora kiloyla satılan yünler var. Onlardan aldım. Hem içinden hem dışından çalışma yapıyorum. Ben Koç burcuyum. Tez canlıyım. Böyle hemen her şey bir anda olsun diyorum. Bir taraftan sizlerle şöyle paylaşayım. Kazak yapıyorum. Bu kazağımın arkası balıkçı yaka yapacağım bunu. Onu da sizlere göstereceğim. Şimdi arkasını yaptım. Bu ön tarafı. Yaka kesiminde ve ilmek almada, misina ile ilmek alma esnasında sizinle paylaşacağım. İç ucunu bunda kullanıyorum. Dışarıdaki ucunu da bunda kullanıyorum. Evet arkadaşlar, videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beğenileri atmayı, yorum yapmayı özellikle unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Ben burada bunu zırh örgü olarak kullandım. Fakat burada düz örgü olarak kullandım. Dediğim gibi kiloyla aldığım bir iplik. Çok basit, çok kullanışlı. Genç kızların, bayanların, herkesin boynu ağrıyanların, ağrımayanların kullanabileceği bir parça oldu. Ben şimdi size santimlerini vereceğim bunu. Videomun sonunda böyle iki parça yapıyoruz bunu. Burası şu şekilde dikip burası baş kısmı olacak. Burası baş kısmı olacak. Bunu böyle koyayım. Bugün işlerimiz çok. Bu da başlığın arkasından önünden böyle kıvrılıp şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde bütün parça, yani boyunlu kısmı da burası olacak. Ama burada bir değişiklik yapmak istiyorum. Ön tarafını dikmeyeceğim. Şimdi sizlerle beraber ben bunu Düz ördüm. Eğer düz ve haraşo örmek isteyenlerin linkini bırakıyorum. Burada da kesmeyi tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Ben örerek kesiyorum. Çok daha düzgün oluyor. Şu şekilde sağdaki ilmeğimizi, soldaki ilmeğimizi şişimize geçiriyoruz. Düz örer gibi örüyoruz. İlmeğin arkasındaki ilmeği önden geçiriyoruz. Buralarda birazcık daha böyle rahat bırakmamız gerekiyor ki kasma yapmasın. Örerek kesmek her zaman düzgün oluyor. Böyle ikişerli ikişerli de kesmek bir tekniktir. Fakat düzgün olmadığına inanıyorum. O tercih size ait yine de. Şu şekilde soldaki şişimizdeki ilmeğimizi düz örer gibi örüyoruz. Arkadaki ilmeğin öndeki ilmekten geçiriyoruz. Ben özellikle kesmeyi size beklettim. Sizlerin de görmesini istedim. Bunun dikimini beraber yapacağız şimdi arkadaşlar. Videomun bitiminde de tekrardan size ölçülerini vereceğim. Bu boyu baş kısmı, yani başa gelen kısmı, ben kendimi kaptırıyorum, kusura bakmayın, çok yüksek sesle konuşuyorum. Bu başa gelen kısım 60 tane ilmekle örülüyor. 60 ilmek. Boyunluk ise 120 tane ilmek örülüyor. Santimini verdikten sonra o boyunluğun gerekli olan kısımlarını rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu arada dünkü videomda ceket için yorumlar çok güzel geldi. Yorum yapan, yapmayan, beğenen, beğenmeyen herkese teşekkür ediyorum. Biraz ara verdiğimiz için kendimi mutsuz hissediyordum ama şu anda çok iyiyim. Çok ürünüm var ama işte zamanım yok. Yani rahatsızlıktan dolayı çekemiyorum da. Şu şekilde son ilmeğimize geldik. Son ilmeğimizi de örüyoruz. Arkadaki ilmeğin içinden geçiriyoruz. Şimdi şişlerimizi bir kenara bırakalım arkadaşlar. Şu şekilde şuradan şöyle bir kesip ilmeğimizi şunun içinden geçiriyoruz. Şu şekilde. İpliklerimizi buraya alalım. Şöyle uzun bir parça oldu. Bunun ilmek sayısı 120. Şu şekilde ben size şeyini vereyim, uzunluğunu vereyim. Bir saniye anneciğim. Tamam, oram çıktı, bir saniye.
Şu şekilde oradan çevir onu. Evet. Oradan tutup şöyle kıvrımlarla beraber bunun uzunluğu 106 santimetre arkadaşlar. Boyunluğumuzun uzunluğu 106 santimetre. Eni 106 santimetre. Boyu da 19,5 diyelim. 19,5 santim, 20 santim de bunun boyu. Şimdi hep beraber dikelim. Buradaki başlığımızın ölçüsünü de vereyim sizlere. Vereceğim demiştim unutmadan. Evet. Bu 53 santimetre. Şu şekilde 53 santimetre. Eni 53 santimetre. Bunu değişik renklerden de yapabilirsiniz. Yine boyutu 20 santimetre. Değişik renklerden de yapabilirsiniz. Ben yabancı kanallarda görüyorum. Böyle o kadar değişik şeyler yapıyorlar ki. Şunu şöyle getirsek. Evet, iğnemiz burada kalmış. Şimdi dikmeye başlayalım arkadaşlar. Ben bunu 8 numara şişle ördüm. Ama kazağımı 10 numara şişle yapıyorum. İplikler birbirine karıştı bu arada. Şu şekilde yapalım. Birazcık burayı rahatlatalım. Evet, şu şekilde. İstediğiniz iğneyi kullanabilirsiniz burada. Şimdi bunu geçirmek, yani gözlük de kullandığımız halde biraz zor oluyor. Bravo, bize geçirdik. Evet arkadaşlar, bu boyunluğu şu şekilde ikiye katlıyoruz. İkiye katladıktan sonra burası bizim şeyimiz olacak. Burası olacak. Birazcık daha ileriye götürüyoruz. Evet. Şimdi şu şekilde şuradan şöyle dikiyoruz bir. Buradaki şeyi dikmemiz, köşeyi dikmemiz şey için birazcık köşeli olsun. Başımızın en üst kısmı böyle potluk yapmasın diye burayı hafif böyle iğne ardı şeklinde dikiyoruz. Eskiden buna iğne ardı deniyordu. Bir oradan bir oradan. Şu şekilde. Bu arada arkadaşlar bu iplikler kesinlikle benim aldığım iplikler kesinlikle makinede yıkanmıyor. Ütülenmiyor. <clears throat> Ütüye ve makineye gelmeyen iplikler. Şimdi şu şekilde yaptıktan sonra Böyle olacak, evet. Şimdi burayı boydan boya dikeceğiz. Bu köşeyi diktik. Burayı da boydan boya söyleyemedim bir türlü. Şu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra alttaki yapmış olduğumuz boğazımıza, boyunumuza gelen kısımla birleştireceğiz. İnşallah hep beraber yapıyoruzdur. Burada da yine elimizi sıkmadan, iplik o kadar güzel bir iplik ki böyle tiftik olduğu için yumuş yumuş bir iplik. Daha bluzlar yaptım. Onları da başka videomda göstereceğim inşallah. Metalik bir iplik aldım. Metal bir iplik aldım. Lacivert gri metalleri var. Burslu çantalar yaptım ama çekemiyorum yani. Benim problemim de o. Şu şekilde iğne ardı yaparak başa kadar geliyoruz. Dikmesi de çok hoş, ellemesi de çok hoş. Aa, kameraya doğru gelmesin. Peki. Şu şekilde ipliğimizi biraz şöyle rahatlatalım. Evet, buraya gelmeye yakın. Bunları tığla daha sonradan temizleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapalım o zaman. Bu tarafa doğru yapalım. Kameraya doğru geliyormuş ipliğimiz. Evet, son noktaya da geldik arkadaşlar. Şimdi burada sadece şapkamızı ortalayacağız. Bakın burası başımızın arka noktası. Şimdi burayı böyle ortalayacağız. Bunun ortasını bulacağız. Bunun ortası tam burası. Şu şekilde. Şimdi bir dakika. Evet, şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Arkaya gelecek. Burası tam ortası. Bunu tekrardan santimle yaparız. Bunu bu şekilde böyle dikeceğiz. Şimdi buradan Şuradan bunun ortasını bulup tekrardan beraber olalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden hep beraber devam ediyoruz. Ben dikme işlemini yapıyorum. Şimdi burada tekrardan siz de yapacağım. En son olarak bir anlatmada geçeceğim üzerinden. İnşallah beğenmişsinizdir. Bunu yorumlarda özellikle bekliyorum. Telefonlar geliyor, yorumlar geliyor. Ceket çok beğenilmiş. İstekleriniz de olabilir. Şunu ör, bunu ör diye. Bir tane izleyicim bebek yeleği istiyor. Özellikle bebek yeleği istiyor. Erkek bebeği yeleği istiyor. Şimdi ama örmeyi pek bilmiyormuş. Şöyle yeni başlamak istiyor. O da nakışları çok güzel yapıyor. Herkes örgü yapmak zorunda değil yani. Benim de nakışta şeyim yok. Hiç becerim yok. Dikişte hiç becerim yok. Bu arada oğlum bana gülüyor arkadan böyle. Bu terapi oluyor bize. Gerçekten terapi oluyor. Nakışı harika yapıyor. Ama örgüye yeni başlamak istiyormuş. Ben de onun için kolay bir erkek yeleği yapmak istiyorum. Şimdi ipimi ayarlarsam yakında o var. Tamam, öyle çekme böyle çek diyor. Tamam. Öyle yapma böyle yap. Her şeye tamam biz. Gelene hoş geldin, gelene gidene güle güle. Böyle birazcık da X-large olmamız gerekiyor arkadaşlar. Hayat bana bunu öğretti. Arkadaşlar şimdi burası 60 ilmekten, 60 ilmekten dümdüz bir örgü örüyoruz. Burası 120 ilmekten. O da 105 santim. İleriye mi götüreyim? Elimi koyuyorum. Evet. 105 santim uzunluğunda bir parça örüyoruz. Bunu yaymıyoruz. Ben senin dediğini yapmayacağım. Ben Koç burcuyum. Tam aksini yapacağım. Mankenimizin kafası ve kolları yok. Eşime söyledim manken al dedim ama <laughs> gitmiş kolsuz ve kafasız bir manken almış. Bunu şapka olarak düşünün arkadaşlar. Buraları temizleyeceğim. Diğer yeşil ipliğimdeki zırh örgüyle yaptığımın burasını bağlamıştım. Bunu bağlamak istemiyorum. Şu şekilde kazaklarımızın, montlarımızın içine koyabiliriz. Şu şekilde olacak. Bugünkü modelimiz de bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.